Merhabalar sevgili akrepler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım 23 Ekim ila 29 Ekim tarihlerinde sizleri neler bekliyor? Haftanın enerjileri nelerdir? Bir haftalık döngüye niyetler ve dilekler gelsin diyelim. Bu arada kanalıma ilk kez rastladıysanız abone olup beğeni ve yorum atarsanız harika olur. Her konuda Akrep Burcu hanımlarını ve beylerini de destekleyenler gani gani olsun diyelim. Evet, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bakın. Yakınlarınızda sanki böyle orta boylu, beyazımsı teni olan, kilolu birine karşı bir kızgınlığınız, bir kırgınlığınız olabilir. Yani hiç sözünüzü dinleme enerjisinde değil desem yeridir. Siz Anya diyorsunuz, o Konya diyor. Siz Konya diyorsunuz, o Anya deme enerjisinde olabilir bu kişi. Bu kişiye karşı dikkatli olacaksınız. Ne kadar iyi davranırsanız davranın, iyiliğinizi, sessizliğinizi ya da hoşgörünüzü anlamak yerine tepenize tepenize çıkıyor desem yeridir. Evet, böyle özellikle 30'lu yaşlarda, 30 ve üzeri diyelim, bir bayandan çok çekmiş olarak gördüm sizleri. Akrep Burcu beyleri için söylüyorum. Yani bu kişiyi sevdiğinize, seveceğinize pişman olmuşsunuz desem yeridir. Hatta bu kişi yüzünden bir daha yarım kalan bir davanız olabilir. İşte sizi bir takım yerlere, mercilere şikayet etmiş olabilir. Ama halen aklınızdan, kalbinizden, fikrinizden, zikrinizden bilmem işte sökemiyor gibisiniz. Kalbinden söküp atamadığın o kişi gününü gün ediyor desem yeridir. Sen hala o kişiyi düşünme enerjisindesin. Zaman zaman değil, çoğunlukla. Yani artık onu bırakıp işte yeniliklere, böyle bilemiyorum, yeni bir hayata yelken açmanın, demir atmanın zamanı geldi diyor fincanımız. Çocuklar ile alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir kız, bir oğlunuz olabilir. Kız çocuğunuz büyük olarak görülmekte. İşte kariyeri olabilir, iş ile alakalı ya da çok güzel bir mezuniyeti vardır ama değerlendiremiyordur. Sanki çocuklar ile alakalı bu konuda aranızdan birinizin bir takım sıkıntıları gündem olabilir. Kız çocuğunuz sanki büyük olarak görünüyor. Küçüğü erkek çocuğu olarak görünüyor. Özellikle kız çocuğunuz ile alakalı kafaya taktığınız sorunlar ve problemler var. Bunları da aşacak olarak gördüm sizleri. İkinci baharınızı yaşıyor olabilirsiniz sevgili Akrep Burcu bay ya da bayansınız. O kadar çok mutlu, o kadar çok mutlusunuz ki ama mutluluğunuza nazar değme gibi durumlar olabilir. Bunlara karşı da uyanık ve ayık olacaksınız. Sanki sizi çekemeyen ya da partnerinizi çekemeyen birisi ya da birileri tarafından hem nazar hem de bir takım kem göz diyelim işte nazar boyutunda böyle sözlere karşı, laflara karşı da kulak ardı yapacaksınız ya. Herkes işine baksın, herkes kendine baksın, işte kendi kapısına, kendi işine gücüne baksın. Bana akıl vermeyin deme enerjisinde olacaksınız. Çünkü sizler de belli bir yaşa gelmişsiniz. Karşınızdaki kişi de belli bir yaşa gelmiş desem yeridir. Ama o kadar mutlu, o kadar mutlu gördüm ki sizleri. Kıskançlıktan dolayı yapılan sözlere ve laflara itibar etmeyeceksiniz. Çok fazla planlarınız, projeleriniz var ama şu an belki bulunduğunuz ortamda işte borçlar olabilir, sıkıntılar olabilir. Belki örnek veriyorum, belki şehir dışına yerleşmeyi planlıyorsunuz, belki ülke dışına yerleşmeyi planlıyorsunuz ama mevcut borçlar, mevcut bir takım olumsuzluklar yaşandığından dolayı iptal etme enerjisinde olabilirsiniz bazılarınız. Olmadı iseniz de sanki bir yıl gibi bir süreye yayabilirsiniz. Yani biraz fazla biraz az, o kadarını bilemeyiz. Ama hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Belki de böylesi de hayırlı olmuş olabilir. Bazılarınızın ciddi anlamda şehir değişikliği ya da ülke değişikliği olacak iken son anda işte ne bileyim bir takım hesaplar ile alakalı sıkıntılarda ya da prosedür ile ilgili bir takım sıkıntılarda yaşamış olabilirsiniz. Yıkımlara karşı dikkatli olacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle, değer verdiğiniz kişiyle, dostunuzla, arkadaşınızla ya da eşiniz, sevgilinizle aranızı açmak isteyen birileri olabilir. Bunlara karşı da son derece ayık olacak ve dikkatli olacak olarak gördüm sizleri. Böyle yeni hesaplar, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yani kısacası yeni bir <clears throat> hani arkadaşlık, yeni bir dostluk, yeni bir ev, yeni bir iş ya da yeni bir dediğim gibi ülke ya da bazılarınız için hayat diyelim. Böyle kıpır kıpır gibisiniz. Tabii ki sıkıntılarınız var. Bunlardan da kurtulacaksınız. Elinize bir miktar para geçebilir. Bunun yarısıyla böyle en acil olan sıkıntınızı giderecek gibisiniz. Bunun elinize geçmesi gene 4 haftayı bulabilir. 4 gün çok kısa bir süre. 4 hafta içerisinde ya da 4 ay içerisinde, 4 ayı bile bulabilir. Bazılarınızın dörtlü bir vadede de ciddi miktar elinize geçme gibi durumlar olacak mı? Olacak. O zaman tüm borçlardan kurtulacaksınız. Böyle bir araç ile alakalı bir değişim, bir tamirat, bilemiyorum. Ya araç ile alakalı büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunu tedarik edeceksiniz. Ya bir değişim yapacaksınız ya da yeni alım, satım, her neyse. Araba ile alakalı konularınızı da halledecek gibi gördüm bazılarınızı. Ertelediğiniz konular var. Size sunulan fırsatlar ile alakalı da olabilir. Ertelediğiniz konuları da ele alacaksınız. Yarın, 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 yarın diye kararsızlıklarınızı bir kenara bırakmış olabilirsiniz. Sürümcede hayır da demiyorsunuz, evet de demiyorsunuz. Sürümcede bıraktığınız teklifler olabilir. Gelen teklifleri en güzel şekilde değerlendirme enerjisinde olabilirsiniz. Bayağı bir bazılarınızın sıkışıklık dönemi gündem olabilir. Ticari ya da seyahat amaçlı çıkmak istediğiniz bir yolu ertelemek zorunda kalabilir bazılarınız. Ya da bir yakınınız mı bilemiyorum artık. Bir sanki ufak bir de engel olan durumda burada görülmekte. Yani böyle bir şifasına kavuşacak olan da birisi var. Hastalık ile alakalı olabilir, sağlık sorunu yaşayan bir kişi olabilir. Ya bilmiyorum ama şifasına kavuşacak birisi burada çıkmış diyebilirim. Kendinize dert ettiğiniz, sıkıntı yaptığınız konulardan da kurtulacak olarak gördüm sizleri. Böyle sevdiğiniz ya da sizi seven, bekarlar için söylüyorum, bir kişiyle eğer ki bir ayrılık gibi bir durum söz konusu olduysa, evliliğin eşiğinden döndüyseniz bu kişiyle bir tamamlanma gündeminizde olabilir. Sağlık sorunları ile alakalı sıkıntılı bir süreçten geçen bazılarınız olabilir. Bunlar ile alakalı da rutin kontroller dahilinde yani hiçbir sıkıntı olmayacak desem yeridir. Böyle nasıl desem, sizi kandırmaya çalışan kişilere karşı da iç sesinizi dinleyeceksiniz. Parasal anlamda olabilir ya da farklı türlü bilemiyorum artık. Sizi kandırma enerjisinde olacak kişilere karşı kalbinizin sesini dinleyeceksiniz ve sizi yanıltmayacak olarak görülmekte. Planladığınız, işte onu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım dediğiniz konular ile alakalı sanki elinizden hiçbir şey gelmemiş olabilir. Farklı farklı sorunlar, farklı farklı uğraşlar, işte akla hayale gelmeyen bir takım sıkıntılı süreçten geçtiğiniz için asıl yapmanız gereken işleri aksatmış olabilirsiniz. Asıl almanız gereken kararları alamamış olabilirsiniz. Bunlar ile alakalı da yeni girişimleriniz olacak. Aslında ben bu girişimi çoktan yapmam gerekiyordu. Eğer o zaman yapsaydım şimdi çok güzel yerlerde olacaktım dediğinizi duyar gibiyim. Ama ele alacağınız konular var. Özellikle bakın büyük bir sıçrayışınız olacak. Çok güzel kazançlarınız olacak. Şimdi akrepler diyecek ki sen öyle diyorsun ama benim o kadar çok borcum var ki borç batağında olabilir bazılarınız. Ama bazı akrep burçları da gerçekten o kadar şanslı, o kadar şanslı olacak ki bahtınız, şansınız açık olacak diyebilirim. Yolunuz son derece açık olacak. Yani mutluluk, huzur, ondan sonracıma çektiğiniz sıkıntıların bitmesi, Gene böyle bir ev ile alakalı problemli bir durum var ise çözüme kavuşması gibi konularda görülmekte. İki iş ya da üç iş ile uğraşıyorsanız birini iptal edebilirsiniz. Farklı bir işe de yönelebilir bazılarınız. İş ile alakalı da bakın burada sanki uğraştığınız işlerden birini iptal edip farklı bir iş, farklı bir sektörde çok güzel kazanç kapıları aralayabilir olarak çıktınız. Altıncı hissinize son derece güveneceğinizi görmekteyim. Bu yüzden atacağınız adımları dikkatli atacaksınız. Böyle bir eğitim mi vereceksiniz? Bir kurs mu açacaksınız? Belki eğitmen olabilirsiniz. Pür dikkat sizi işte takip eden, izleyen, işte söylediklerinizi harfi harfine de yerine getirecek olan kişiler var. Sizinle birlikte büyük başarılar kat edecek. Yani böyle ekip çalışması olabilir. Hiç alakanız olmayan bir işten size bir teklif gelecek ama kabul edip etmeme konusunda da kararsız kalacaksınız. Bakın hiç alakanız olmayan, belki de daha önce hiç yapmadığınız, benzerini yapmış olabilirsiniz ama o iş ile alakalı bağlantınız olmayabilir. Hani ben bu işi hakkıyla yapabilir miyim gibilerinden bir durum içerisinde kalacak sanki bazılarınız. Sanki biri de sizi motive edecek. O yapıyorsa sen niye yapamayasın? Yani işte fikrin, zikrin onlardan, bunu yapanlardan daha üstün deme enerjisinde de olabilir. Burada böyle balık etli, biri sarışın, biri biraz nasıl desem kumralımsı, böyle iki kişiye karşı da dikkatli olacaksınız. Kan bağınız olmayan bir gudubetler görünüyor. İş yerinizde olabilir, iş yeri etrafınızda olabilir. Yani iş yerinizin çevresinde dolanan iki tane gudubet görünüyor. Arkasında da gudubetler var ama özellikle o iki kişiye dikkat edeceksiniz. Sanki bunlar bir takım negatifliklerle uğraşma enerjisinde olabilir. Bu yaptığınız iş ile alakalı, çalışma ile ilgili ya da iş yeriniz ile alakalı bilemiyorum, bir hasetlikten dolayı kan bağınız olmayan böyle dörtlü bir tayfa var. Bunlara karşı son derece dikkatli olacak olarak gördüm sizleri. Üç yerden size bir destek gelebilir. Üç yerden size maddi ya da manevi yardım söz konusu olacak diyebilirim. Böyle esmer tenli, 60 yaş üstü, kilolu ama kilolu bir bayandan bir sıkıntı almış olabilirsiniz. Özellikle maddi değeri yüksek bir konu ile alakalı, para ile alakalı canınızı sıkmış olan bir kişi var burada. Böyle sizden nemalanmak istiyor, sizden fazla para almak istiyor. Bu sizin bir malınız, mülkünüz ile alakalı olabilir. Atalardan kalan bir yer ile alakalı olabilir. Ama dediğim gibi 60 yaş üstü, esmer tenli, kilolu. Böyle zayıf biri değil bu. Kilolu birine karşı dikkatli olacaksınız. Böyle bu kişiyle bir kan bağınız olabilir.
Yani anlam veremiyorsunuz. Size hani derler ya, sanki diğer tarafa mı götürecek? Mal mülk ile alakalı size bir sıkıntı mı verdi? Unutamıyor da olabilirsiniz. Kafanızın içerisinde düşünüp düşünüp anlam veremediğiniz konular var. Parasal anlamda gene sizin olan maddi olanaklarda gözü olan kişilere karşı da böyle uyanık olacaksınız ya. Uyumayacaksınız. Para yüzünden kimseyle tartışmayın, takışmayın. Her şey gelip geçici derler ya. Zaten senin olan senindir. İş ile alakalı mı? Zaten o iş Rabbim sana nasip ettiyse senin olacak. Ya da bilemiyorum, bir proje ise gene proje bazlı olabilir. İş ile alakalı, para ile ilgili hiç kimseyle tartışmayın diyor. İki Akrep Burcu beyleri sanki erkek kardeşiniz ile alakalı gene bir ortaklık, bir maddi konu ile alakalı ufak bir sıkıntı yaşama gibi durumunuz olabilir. Hoşgörü ve anlayış içerisinde olduğunuzda bu durumu da tez vakte atlatacaksınız. Sanki böyle sizin karakteriniz bambaşka. Tabii ki beş parmağın beşte bir değil ama onunki bambaşka olarak görülmekte. Sizler daha bir geleneksi, daha bir işte ne bileyim ilahiye inanan bir yapınız olabilir. O kişinin de bir o kadar zıt karakter. Yani inancı da zayıf. Böyle biraz aykırı olabilir. Böyle biraz idareci olacaksınız. Özellikle bu hafta içerisinde diyebilirim. Şöyle bir kartlarımıza da bakalım. Kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Bu haftanın enerjisi ile bu hafta sizleri neler bekliyor? 23 ila 29 diyelim. Bakalım ne çık. Aa! Aşk hayatınız ile alakalı güzellikleri kucaklayacaksınız. Akrepler, hanımlar, baylar, bayanlar. Aşk hayatınızda olumlu gelişmeleriniz olacak. Hep aşktan böyle giderken evet, zafer kutlaması da yapacak mısınız? Yapacaksınız. Bolluk bereket hanenizde hakimiyet sürecek. Bazılarınızın aklındaki kişi Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'na mensup ise bu kişiden size tez vakti adım gelecek. Bazılarınızın da Yengeç Burcu olabilir. Ya da Yengeç Burcu'ndan size bir adım gelebilir. Veyahut da ondan sonracıma Akrep Burcu'ndan gene ya da balık diyelim. Bazılarınıza su grubundan adım gelecek iken bazılarınıza ise Boğa Burcu, Oğlak Burcu'ndan bir adım gelme enerjisinde de olabilir. Oğlak, Boğa ya da Başak toprak grubundan. Toprak ve su gruplarına karşı bu hafta içerisinde böyle onlardan size gelecek olan adımlar belki şaşırtabilir. Belki de çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadı iseniz bir ikilemleriniz söz konusu olabilir. Bazı akrep burçları etrafınız tarafından, sosyal çevre tarafından, yakınlarınız tarafından, aşk hayatınız ile alakalı, iş hayatınız ile alakalı, kariyer odaklı, parasal mevzularda, mevduat hesapları, finansal konular, her yönde bir kriz döneminden geçmiş olabilirsiniz. Sanki böyle bir sınanma enerjisinde gibi gördüm sizleri.
Öyle büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız ki ama bunların hepsi ama hepsi kesinlikle ve kesinlikle %1 milyon düzelecek diyebilirim. Ondan sonracığıma altın tepsi ile fırsatlar sizlere sunulacak mı? Sunulacak. Belki sizlerde heves kalmadı. Belki sizlerde bilemiyorum bir iş ile alakalı kariyer ya da parasal anlamda bir iştah kalmamış olabilir. Ama bunlar ile alakalı bir aşacaksınız. Kesinlikle ve kesinlikle maddi ve manevi anlamda güç kazanacak olarak gördüm sizleri. Bu ne zaman olabilir? Fincanımızda çıktığı kadarıyla 4 ay içerisinde olabilir. 4 ay sonra olabilir. Şu an gerçekten ciddi sıkıntılarınız olabilir. Bir dost kazığı yemiş olabilirsiniz. İş ortağınızdan bir sıkıntı almış olabilirsiniz. Ya da iş yerinizde bazı akrepler çok ciddi sorunlarda yaşıyor olabilir. Yani kiminle baş edeceğimi bilemiyorum dediğiniz bir enerji görülmekte. Yani hem iş ortağınızdan kazık yiyorsunuz, hem dostunuzdan kazık yiyorsunuz. Hem işte ben bununla can ciğer kuzu sarması olduğumu düşünüyorum. İşte her gün irtibat halindeyim, her gün konuşma enerjisindeyim. İşte sohbet ediyorum. Zaten sayılı dost, arkadaş demiyorum. Akreplerin arkadaşı, akreplerin tanıdığı çok olur. Gerçekten tanıdığı çok olur ama güvendiği, canım dediği dostu bir elin parmaklarını geçmez diyebilirim. Bu yüzden belki bazılarınız dostlarınızın size ihanet ettiğini, hıyanet ettiğini öğreneceksiniz. Ya da biliyorsunuz, konduramıyorsunuz, biliyorsunuz, utandırmamak için bir şey söylemiyor olabilir olarak çıktınız. Hani kendi kendine hatasını anlamasını, işte ben buna işte hıyanet ediyorum ama yapmamam gerekiyor. Hani insanlık ve karakter bunu gösteriyor gibi uyanmasını, ruhsal anlamda uyanmasını bekliyor olabilirsiniz. Ama canınıza tak ettiği bir anda da hani bunu senden beklemezdim deme enerjisinde olabilir bazılarınız. Evet, o kadar büyük bir mutluluk yaşayacaksınız ki hem iş hem aşk ile alakalı çifte mutluluk sizi bekliyor olacak. Hadi bir oradan ben çifte kavrulmuş dert içindeyim, çifte kavrulmuş problem içindeyim diyor olabilirsiniz. Ama gerçekten çifte kavrulmuş mutluluk sizleri bekliyor olacak mı olacak. Ne kadar sizi yıkmak isterlerse istesinler, sevdiğinizle el ele göz göze gördüm sizleri. Bekar olan akrep burçlarına evlilik teklifi gelebilir. Bu aynı zamanda evlilik ile alakalı işte önemli konuşmalar yapacağınızın, evlilik ile ilgili ciddi yolda ilerleyeceğinizin size yapılacak olan güzel bir tekliften de bahsetmekte. Evli olanlar da hakikaten ama hakikaten mutluluk, huzur, bahtiyar içerisinde olacağınız görülmekte. Sizinle yakın bir zaman diliminde çok uğraşılmış olabilir. Mesela işte mutluluğunuzu bozmak için, huzurunuzu kaçırmak için, maddi anlamda dibe çökmenizi sağlamak için böyle bayağı bir girişimde bulunmuş kişiler olabilir. Ama Allahü Teala size yürü ya kulum dediği sürece hiç kimse hiçbir şey yapamayacak diyebilirim. Yani böyle işte ben akrep burcu erkeğini devirmek üzereyim, hanımını devirmek üzereyim, tamam bitti dedikleri anda öyle bir dirilişiniz oluyor ki bunu yani Allah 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 diyelim.
Ya belki ya dediğim gibi şu tarotta bile şey diyen insanlar hayatlarında neler neler oluyor. Bu yüzden paranın, imanın, işte kimde olduğu hiç ama hiç belli olmaz derler ya. Bazı akrep burcu beyleri çok aşırı derece inançlı olabilirsiniz ama bazılarınız da bir o kadar zıt karakterde olabilirsiniz. Akrep akrebe karşı da beyler için söylüyorum bir uyumsuzluk olabilir. Bu uyumsuzlukları da atlatacak mısınız? Atlatacaksınız. Fincanınızda da gördüğüm kadarıyla yani böyle zıt karakterler taşıyanlar da bu hafta içerisinde anlaşmazlıkları ortadan kaldırma gibi durum olacak mı? Olacak. Yani her konuda ben senin ardındayım, seni destekliyorum diyecek bir kişi size adım atacak. Siz kabul edersiniz, etmezsiniz o ayrı bir konu. Ama gerçekten her konuda ben senin ardındayım diyen birisi görülmekte. Bu kişiden size güzel bir adım gelecek. Sizi destekleyecek. El birliği içerisinde de sorunları ve problemleri arkada bırakacaksınız. Küs ve kırgınlık var ise 2 gün, 2 hafta içerisinde bir barış gündeminizde olabilir. Yoğun yaşanacak olan duygular, gözü hala sizde olan da birinin varlığı burada bizlere gösterilmekte. Bir konuda da zafer ilan edeceksiniz diyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim sevgili akrepler. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.